Beyler bir araya gelmemizin anısına hepinize birer hediye yaptırdım. Som altından olduğu için orijinalinden ağırdır. Neticede belinizde taşımak için değil.
Niye taşıyalım reis? Zorda kalırsak eritir satarız.
Madem içeride bu kadar tabanca vardı, girerken belimizdekileri niye aldılar?
Mermisi yok. İçi boş. Bununla karşındakinin kafasını yarıp öldürmeyi düşünmüyorsan bir tehlike arz etmiyor.
Ben düşünüyorum. Düşünüyorum da şimdi ne yeri ne sırası Hızır'a sözüm var.
Evet Hızır. Her ne kadar aramızda nezaketten anlamayanlar olsa da bu nazik jestin için teşekkür ederiz.
Bol şans.
beş yüz bin diyorum Zafer.
İlgilenmiyorum diyorum enişte.
Vallahi sen bilirsin ama bence yol yakınken gel ortağınım de. Yarısı senin.
Ya kaybedersen enişte?
Öyle bir şey mümkün mü Zafer?
Hadi bismillah o zaman. Ne diyorsan o.
Beyler, hı. İşimiz var, hadi kalk.
Dur Hızır Ali, bir iki el daha oynayalım.
Kumarı zaten hayatımızda oynarız enişte.
Çoğumuz birbirimizi çok iyi tanıyoruz. Ama aramızda ilk defa bir araya gelen dostlarımız var. Ziya'cığım, lütfen dostlarımızı takdim eder misin?
Evet. Bu toplantıyı düzenleyen Çakırbeyli ailesine teşekkür ederiz. Ünal Bey'in engin tecrübeleri ve bağlantıları bu akşam hepimizi bir araya getirdi.
Ziya, biz kim? Sadede gel.
Biz e, Türkiye'den dostlarımız Tipi, Ateş, Fikret, silah ticaretinin bel kemiği bir aile. Lojistik işini yıllardır onlar yürütüyor. Aramıza yeni katılan Tufan Bey, petrol işiyle gücümüze güç kattı. Boran Bey, her çeşit imalatta eşsiz. Üretmediği hiçbir şey olmayan, yeri doldurulmaz bir arkadaşımız. İzzet Bey Avrupa hapishanelerinde zorunlu ikametinden sonra İstanbul'a geri döndü. Henüz kendisiyle çalışma imkanımız olmadı. O yüzden aramızda Ünal Bey'in ricasıyla bulunuyor. Avrupa'nın limanları kendisinden sorulur. Fuat ve Sinan Beyler İzzet Bey'in yakın dostları. İzzet Bey Avrupa cezaevlerinde ikamet ederken onlar işini bu noktaya getiren çok başarılı ve yine aramızda olmasından gurur duyacağımız dostlarımız. Evet. Ee, Türkiye masası böyle.
Ayrımcılık yapma Ziya. Türkiye masası, Avrupa masası diye bir şey yok. Avrupalı dostlarımız da bizim masamızdalar.
Haklısınız Ünal Bey. mister Giovanni Akdeniz'in silah ticaretini yönetmekte. Orta Avrupa'dan mister Miloş ve Doğu Avrupa'dan mister Ivan. Bunlar petrol ticareti, değerli taş, yeraltı ve tüm madenleri işleten değerli dostlarımız. Şimdi de uzaktan, Amerika'dan mister George. mister George uzun yıllar hizmet ettiği C I A'den ayrıldıktan sonra ticarette bütün bu ailelerin yakinen tanıdığı bir isim oldu.
Burada bulunan bütün arkadaşlarımın Türkçe'ye hakim olduğunu biliyorum. Ancak anlaşılmayan bir şey olursa memnuniyetle tercümede yardımcı olabilirim. Teşekkür ederim size.
Teşekkür ederiz mister Ziya. Ziya masadaki kimseye kendini tanıtmadı ama masada oturan herkes eminim ona bir kez birini öldürtmüştür.
Evet. Bu toplantıyı yapabilmek için Hızır'a danışman olarak telkinlerde bulundum. Ama asıl önemlisi bu kadar büyük işler başaran bu ailelerin bir araya geldiklerinde dünyada hiçbir kuvvetin karşısında duramayacağı ve olamayacağı fikri çok önemli. Tabii ki bunu duyan Amerikalı dostumuz George, karşınızda olmaktansa yanınızda olmak isterim dedi ve aramıza katıldı. Bu masada Amerika ile sorun yaşamayan hiçbir ülke yok. George burada ve bu masada olursa bu sorunları aşabileceğimiz inancında.
Evet. Ticarette zaman zaman sorunlar yaşanabilir. Bizler ayrı ayrı platformlarda dost ülkeleriz. Bazen çatışmalarımız oluyor, olacaktır da. Burada hiçbirimiz devlet yönetmiyoruz. Bizler devletlerin gizli ticaretini yönetiyoruz. Eğer bir devlet varsa ve o devletin gizli ticareti varsa biliniz ki orada Amerika vardır. Olmuyorsa ne o devlet vardır ne de gizli ticareti olabilir. Neden? Güvendiğiniz için. Gemileriniz, mallarınız, sevkiyatlarınız, tüm ürünleriniz Amerika'nın sigortası kapsamında. Bu masaya sizlere bunu vaat ederek oturuyorum.
Ziya, ülkelerin ithalat, ihracat sayısına göre mi konuşma sırası veriliyor? Yoksa hani isteyen istediği gibi çıkıp girebiliyor mu? Ha?
Buyurun Tufan Bey, İsteyen istediği zaman konuşabilir.
Bu George, e, Mister George, bu toplantının hamisi olduğunu ilan etti. Hepinizin ağ babası benim. Korumam altındasınız dedi. Yani şimdi bize diyor ki, siz ticaret yapın, ben payımı alırım. Ben yanlış mı anladım?
E ben tam olarak burada herkesin iyiliğine bir şey söyledim. Bizler patronluk yapmak için burada değiliz. Patronlara verdiğimiz hizmetlerden dolayı payını almak isteyen dostlarınız olarak buradayız. Bu masada buranın patronunun Hızır Reis olduğunu bilerek oturduğundan lütfen hiçbirinizin kuşkusu olmasın.
Heh, işte konuşma şimdi tam olarak başlamış bulunmakta. Tabii bu durumdan kimsenin şüphesi yoksa.
Hurşit, şunları bizimkilere dağıt.
Ben bu kadar yıl ticaret yapmışım, yapabilmek için de herkese harçlık vermişim. Benden istenen haraç olmadığı sürece bana hizmet eden herkese hak ettiğinden fazlasını veririm.
Açıkçası ben vermem İzzet Ağa. Emekleyen benim, üreten benim. Her türlü kolluk kuvvetinden nasibini almamak için çırpınan benim. Niye bir başkasına pay vereyim?
Bu payları kimseye vermediğin için bu kadar çok çırpınıyorsun. Sen mallarını bize getir. Biz de mallarını tüm dünyaya satalım. Sen de kazan, biz de kazanalım.
Evet. Amerika'da bizim malların başına dünyanın herhangi bir yerinde bir şey gelirse bunun hesabını sorsun. Bedelini de ödetsin. Bizim için bir mahsuru yok. Yani Amerika'da kazansın ne var?
Dünyanın öbür ucundan gelip niye burada kazanıyor Fuat arkadaş? Meksika'yı sömürürken, Güney Amerika'yı inim inim inletirken, işi gücü bitirdi de gözü bize mi dikti? mister George, sizle ticaret yapmayalım demiyoruz. Yapalım. Win-win'e biz de varız. Ama ortada fol yok yumurta yokken niye sadece sen win onu anlamadım.
Dünyada geçerli olan şey benim param Boran. Sen bile bunun peşinde değil misin?
Onu toplantıdan sonra konuşalım. Arkadaşların kafasını karıştırmayalım istersen.
Peki Avrupalı dostlarımız razı mı Amerika'nın bu haraç meselesine?
Şöyle ki biz de sizler gibi haraç vermek istemeyiz. Ama sağlayacağı imkanlar bugüne kadar kaybettiklerimizi karşılayacaksa buna da ticaret diye bakarız.
Bu bizim ülke politikamıza ters düşüyorsa kazancın pek anlamı yok. Amerika'ya bir ruble bile vermeyiz.
Bravo Dadaş, bravo.
Dadaş derken aga.
Doğru söz söyleyen Dadaş'tır Ateş. Mert adamın uyruğu mu olur?
Aslında burada ilk defa bir konuda uzlaşma konuşuluyor. Ben burada hiç kimsenin herhangi bir ülkeye karşı düşmanlık beslediğini düşünmüyorum. Ben de İzzet Bey gibi ticaretin daha çok büyümesi için daha fazla pay verilmesi gerektiğini düşünüyorum. Hiçbirimizin parayla ilgili bir sıkıntısı yok. Amcamın masayı yönettiği son üç ay gelirlerimiz altı kat arttı. Bunun daha çok olması buradaki kimseyi rahatsız etmez.
Etmez. Etmez de Alparslan. Neticede bizim masamızın bazı kuralları var. Ama benim şimdi burada gördüğüm daha büyük ticaret yapabilmek için kural diye bir şey yok. Yani biz düne kadar örgütlere silah satmamak gibi bir kurala sahiptik. Yarın bu değişecek mi? Yani bizim ticaret olarak sattığımız silahlar bir şekilde örgütlerin eline geçecek mi?
Ateş'in dediğine şunu ekleyeyim. Masadaki ortaklarımızdan herhangi birisi sattığımız ürünlerin karşılığında uyuşturucu alıp satacak mı?
Öyle bir şey yok. Ben buraya gelmeden İlyas'a sordum. Bu Avrupalı patronlar dediğiniz şahıslarda tozcu olan var mı diye. O da bana dedi ki yok. Zaten sen otursan da abim oturmazdı.
Bu masadaki herkesin uyuşturucu konusundaki tavrı ortak ve net.
Beyler, biz örgütlerle iş yapmıyoruz. Bu kural değişmediği sürece uyuşturucu örgütlerin işi. Yani biz kurallarımızdan taviz vermiş olmuyoruz.
Peki, Amerikalı dostunuz da sizin gibi mi düşünüyor Ünal Bey?
Biz ülke olarak terörist ilan ettiğimiz hiçbir örgüte silah satmama konusunda hemfikiriz.
Peki bizim ülkemizin terörist ilan ettiği ama sizin herkesi birbirine kırdırma politikanız yüzünden terörist ilan etmediğiniz örgütler ne olacak? Bizim silahlarımızı alıp onlara mı vereceksiniz?
Yani asıl sorum şu. Şimdi biz sizin kurşununuzu yemeye alışığız. Alışığız da bizi kendi kurşunumuzla vurmamanın bir garantisi var mı?
Hızır Reis, siz şimdi burada siyasi bir tartışma açıyorsunuz. Halbuki biz ticaretten konuşuyoruz.
Siz kim, biz kim? Ben ve siz diye konuşun.
Bu masanın patronu olabilirsin ama bil ki dünyanın patronu sen değilsin. Sana verebileceğim tek garanti benimle ters düşmediğin sürece az ya da çok benim takdir ettiğim ölçüde kazanmaktır.
Şimdi senin nasıl bir dünyan var bilmiyorum. Kendi dünyanda patron olabilirsin. Ama benim olduğum yerde, benim dostlarımın, benim kurallarımın olduğu yerde kendini patron zannetme ahmaklığına düşme.
Amerika'ya ters düşerek ticaret yapabileceğini mi zannediyorsun? Diyelim ki zannettin. Peki dost bildiğin insanların hep yanında olacağından emin misin?
Mahsuru yok. Yanılırsam kendi kararlarımla yanılırım. Senin oyunlarınla değil.
Bak şimdi yalnız sana değil, burada bulunan herkese söylemek istediğim bir şey var. Neden kendinizi bu kadar önemsiyorsunuz? Sabah kalkıyorsunuz, benim kahvemle ayrılıyorsunuz. Haberleşmenizi benim telefonlarımla yapıyorsunuz. Evinizden çıkıp akşama kadar benim paramı kazanmak için köpekler gibi birbirinizi yiyorsunuz. Sonra da kalkmış bana meydan okuyorsunuz. Siz kimsiniz, kim? Ben istersem varsınız, ben istemezsem yoksunuz.
George, sana toplantıdan önce de söylemiştim. Bizler tehdit edilerek kazanabileceğin dostlar değiliz. Dost olmak istiyorsan dostça yaklaş, kurallarımıza uy.
Hep küçükler büyüklere uyum sağlamaz mı Ünal?
Ailelerimizde de çocuklarımızı bu şekilde terbiye etmiyor muyuz?
Biz etmiyoruz. Ayrıca burada hiç kimse atası belli olmayan birinin çocuğu değil. Sen buraya dostluğa ya da ticarete gelmemişsin. İçimizden hangimizi ayartacağını görmeye gelmişsin. Bu masadaki herhangi biri senin dostunsa sonu senin gibi olacak. Bilenler bilir. Ben dostlarımı öldürmem. Ben burada size dostluk vaat ediyorum. Benimle anlaşmak isteyenler bana bağlılıklarını Ünal Bey'e bildirsinler. Toplantı bitmiştir.
Amca. Amca.
Şimdi dinleyemem Alparslan seni.
Arabamıza bomba koymuşlar. Tekneyle gideceğiz.